Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz, evlerdeyiz. Kış hazırlıkları malum. Bugün ne yapacağım ben? Patlıcanlı, kapya biberli köz patlıcan yapacağım. Kahvaltılık. Bunları fırında, biberleri fırına koyacağım arkadaşlar. Patlıcanlarımı da şurada bir tavam var. Patlıcanlarımı da oraya koyacağım. Şöyle patlıcanlarıma bir iki delik atayım. Şöyle delen de patlamasınlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle onları ocağıma koyacağım. Bunları neden fırında yapmıyorum? Bunları fırında yaptığımda şey oluyor arkadaşlar. Acı suyu aktığından acımsı oluyor. Böyle tavada kalıyor bu. Böyle daha iyi oluyor. Mis gibi is kokulu. Bunlar böyle bir közleyeceğim ben. 1 kilo patlıcanım arkadaşlar. 1 kilo da biberim var. Onları da şuraya şöyle dizeyim. Şöyle. Şöyle. Biberler daha iyi oluyor şeyde arkadaşlar. Fırında közlemesi. Şöyle koyayım. Bunlar da kocaman kocaman etli etli. Şöyle ben bunlara da bir iki tane şöyle bıçak ucundan hemen batırayım. Şöyle. Bunları ben bir fırına vereyim. Fırında bunlar bu kızarsınlar. Şöyle üst kabukları yanasıya kadar zaten. Bunlar güzel oluyor fırında da. Patlıcanlar tavada daha güzel oluyor. Mis gibi oluyor. Ben bir bunları yapayım. Közleyeyim. Burada şeyim var. Tukaş domatesim var. Kimi armut domates diyor, kimi tukaş diyor. 1,5-2 kiloya yakın burada domatesim var arkadaşlar. 1 kilo patlıcanım var. 1 kilo da kapya biberim var. Bunların kabuklarını soyup tavada kavururken onların da kabuklarını soyacağım. Hep beraber aşama aşama ne yaptığımızı göstereceğim. Patlıcanlarım, biberlerim şöyle piştiler, kızardılar. Şöyle. Şunları ben şimdi bir soyayım. Aşamalarını göstereceğim. Beraber yapacağız. Ben domatesimi çektim böyle robottan. Kabuklarını soydum. 1,5-2 kiloya yakındı domatesim dediğim gibi. 1 kilo patlıcanımı közledim zaman çok geçmesin diye. Sizlerle oraya paylaşamadım. Onları ince ince dildim patlıcanlarımı. Sonra biberlerimi de böyle çekirdeklerini kimini çıkardım, kimi kaldı. Biberlerimi de böyle közledim, doğradım. Şurada bir çay bardağına yakın zeytinyağım var. Şurada da sarımsağım var. Bir yemek kaşığı. Sarımsağımı onunla beraber kavuracağım. Şöyle sarımsağımı güzelce kavurayım. Sarımsağım dondurucudaydı benim. Bahçeden getirmeyi unutmuşum. Geçen getirdim, turşulara koydum da.
Bahçede de bir kere iş çoktu. Ondan getirecektim, unuttum, aklıma gelmedi yeri. Şöyle sarımsağımı güzelce kavurayım, kokusu çıksın. Tuzu çok kullanmayacağım arkadaşlar. Burada tuzum da var benim. Burada hemen hemen bir tatlı kaşığı tuzum var. Sarımsağım tuzlu zaten. Şöyle sarımsağım kavruldu. Şimdi domatesimizi, robottan geçirdiğimiz domatesimizi de bir güzel kavuralım. Şöyle. Bunun iyice bir suyu çıkasıya kadar kavuracağım arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Birazcık kavrulsun. Ötekileri koyarken yine görüşürüz. Şöyle karıştırıyoruz birer kere dibine tutmasın diye. Daha olmadı. İyice kavrulacak. Şöyle bakın. Domateslerim kavruluyor. Birazcık daha, bir 5 dakika falan daha kavrulsun. Sonra öbür malzemelerimi koyacağım. Şu arada bir de tuzunu da ekleyelim. Hemen bir tatlı kaşığı tuz. Sarımsaklarım çünkü benim dondurucudaydı. Tuzla şey yapmıştım, koymuştum tuzlayıp da. Şöyle. Şöyle sırayla malzemelerimi koyayım içine. Şöyle tencereme biberlerimi koydum içine tencerenin. Sonra da patlıcanlarımı. Arkadaşlar bu gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle de malzemeyi koyunca bayağı tencerede doldu. Şöyle bu bir 20-25 dakikada böyle kavrulacak. Şöyle bir iyice kavrulsun. Arkadaşlar benim oldu sosum patlıcanlı, biberli, domatesli, bol sarımsaklı. Sosum oldu, çok güzel oldu. Şöyle neyse elimi şöyle göstereyim, kamera uzakta. Şöyle bakın. Çok güzel oldu, mis gibi kokuyor. Şimdi bunları kavanoza koyacağız. Şöyle. Şöyle şey yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim yedirmek nasip etsin. Şöyle koyalım. Şöyle de sıkıştıralım kapaklarını. Şöyle ters ters çevirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle kamerada şeyimi gösteriyor. Şöyle ters çevirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle koyalım bakalım kavanozlarıma. Bunlar küçük kavanoz arkadaşlar. Büyük değil. Çok büyük değil. O yarım litreliklerin yarısı.
Kapaklarımı sıfır kapak. Kaynak suda yıkattırdım. Şöyle. Evde olan küçük kavanoz kapaklarımı da değerlendiriyor. Şey olmayınca, bozuk, kenarı kırık falan olmayınca kullanıyorum arkadaşlar onları da. Malum yazın kavanoz yetmiyor. Onu yap, bunu yap. Şöyle de yapalım. Kahvaltılık patlıcanlı, köz biberli. Şöyle. Şöyle dolduralım. Sıcak sıcak. Bu da küçük kavanoz var ya burada. Şunu da bozuk mu dedim ama değil. Neyse, o yarım kilo bir tane daha kavanoz. Ona koyam. Kavanoz yetmiyor arkadaşlar. Bunu da koysam bilemedim mi doldurmayacak da kalacak da. Şöyle. Tencerede ısındı gari iyice. Heh. Bu da tam yarım kilolu denk geldi. Pek güzel olmuş arkadaşlar. Burcu burcu kokuyor. Mis gibi. Bu da pek de olmadı ya. Neyse olsun. Şöyle. Ama dur, elimiz alışmış ya ters çevirme. Şöyle kavanozlarımı yaptım ben. Şöyle arkadaşlar. Kaç kavanozum oldu? 2, 4, 6 tane, bir tanesi yarım. Şöyle bunları yaptım. Yağı, tuzu, sarımsağı, bol patlıcanlı, bol kapya biberli, közlemeli biberim. Bunlar güzel oluyor arkadaşlar. Kahvaltılarda meze olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel. Kapakları ters çevirmiyoruz. Öyle diyorlar. Öyle diyoruz. Bakalım. Geçen ters çevirdiydim ya, bu sefer ters çevirmeyeceğim. Şöyle edin. Şöyle uyusunlar bakalım. Şunu da şöyle örteyin. Şöyle. Şurada bu dinlensin arkadaşlar. Şöyle kendime doğru çevire. Kanalıma halen abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Beğendiyseniz beğen butonuna basın arkadaşlar. Yorum edin. Ne bileyim, ben elimden gelen bunlar işte, yaptığımı sizlerle paylaşıyorum. Göstermek istiyorum. Yapıp denemek istersiniz, yapmazsınız. Orası sizin paşa keyfinize kalmış arkadaşlar. Şöyle benim şeylerim. Yapıp denemek isteyenlere kolay gelsin. Kanalımda kalın, hoşça kalın.